Arkadaşlar şimdi nasıl atış yaptığımı göstereceğim size. Suyun neresini taradığımı. Şimdi atışımı yaptım. Ee, aşağı yukarı jigin indiği yer şu anda derinlik olarak altmış metre falan. elli beş altmış geliyor. Ben ilk atışımı orta suya indirip orta suyu tarıyorum. Şimdi biraz batsın. Şu şekilde aksiyonlarım. Hafif yana da vurabilirsiniz. Biraz daha az yorar. Ben genelde böyle yana vuruyorum. Yukarıya da vurabilirsiniz. Jig'i biraz kaldırdım şimdi. Tekrar açtım teli. Tekrar indiriyorum. İkinci indirişim bu. Hafif yüz gram olduğu için hemen iniyor. on beş metre gibi indirdim. Yine aksiyonlarımı veriyorum. Yaklaştıktan sonra üçüncü indirmemi sıfıra yatırıyorum ben. Çünkü kıyılara yaklaşıyor. Dip balıkları için sinarit olur, laos olur. Bir orta su taradım, iki orta su taradım. Üçüncüyü sıfıra yatırıyorum. Sıfırdan kaldırıyorum. Dipte varsa dip balığı alırsınız. Haricinde yine kaldırırken yakınlarda yine orta su balıkları, yazılı, torik, lambuka, neyse işte, baraküda. Evet, şimdi yatırdım dibe. Kaldırıyorum arkadaşlar dipten. Ben genelde bu şekilde yapıyorum. İyice jigi görene kadar sudan kesmeyin. Son iki metrede çok balık aldım ben. Bırakmayın yani. Evet.